Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, hayırlı bir çalışma haftası diliyorum. Yasama çalışmalarımızda tüm milletvekillerimize başarılar diliyorum. Sınırda devriye görevi yaparken bugün Ağrı Doğu Beyazıt'ta geçirdikleri kaza neticesinde şehit düşen askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Değerli milletvekilleri, bugün diğer grup başkan vekillerimizin de bahsettiği gibi vefat yıl dönümleri olan Diyarbakır İl Emniyet Müdürü Gaffar Okan'ı, hain saldırıda hayatını kaybeden araştırmacı yazar Uğur Mumcu'yu, Dışişleri eski bakanlarımızdan İsmail Cem'i, edebiyatçı yazar Profesör Doktor Mehmet Kaplan'ı rahmetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, İsveç ve Hollanda'da kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hedef alan aşağılık saldırılara tanıklık ettik. İngiliz The Economist dergisinin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan çirkin manşeti ve ülkemizdeki seçimleri karalayan yazısı da en hafif tabiriyle bir medya rezaletidir. Son günlerde kutsallarımıza ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik Avrupa ülkelerinde gerçekleşen rezaletleri şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Kutsallarımıza saldırmak, cadde ve sokaklarını teröristlere emanet etmek rezaletlerin ve alçaklıklarının son örnekleridir. Özgürlük kılıfına sığınılarak ülkemize, kutsalımıza ve tüm Müslüman alemine yapılan saldırılar medeniyet diye yola çıkan ülkeleri barbarlığın merkezi haline getirmiştir. Düşünce ve ifade özgürlüğü, hakaret etme, nefret suçu işleme, terör propagandası yapma, yapabilme özgürlüğü değildir. Saldırganları himaye edenler, rezaletlere göz yumanlar elbet bir gün aynı alçaklığa kendileri de maruz kalacaklardır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ardında milletimizin sarsılmaz desteği vardır. Seçim yaklaştıkça birbirini takip eden bu rezaletlerin cevabını bugüne kadar gibi bundan sonra da aziz milletimiz verecektir. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde seksen beş milyon vatandaşımızın her bir ferdinin taleplerini yerine getirmeye, insanımızın refahını yükseltecek adımları atmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar üç bin altı yüz ek göstergeden sözleşmelilere kadro düzenlemesine, asgari ücret, memur ve emekli maaşı artışlarından asgari ücret desteğine, yükseköğrenim kredilerinin faizlerinin silinmesinden ilk evim, ilk iş yerim projesine kadar her alanda milletimizin gönlüne dokunan icraatları hayata geçirdik. İlk etapta yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin, sonraki süreçte dört milyon sekiz yüz bin vatandaşımızın yararlanacağı, emeklilikte yaşa takılanlar yani E Y T düzenlemesiyle ilgili teknik çalışmaların tamamlanmasının ardından hızlı bir şekilde yasalaştırmayı AK Parti'nin devraldığı bu meseleyi de çözüme kavuşturmayı hedefliyoruz. Şimdi de yüz bin aile için düşük kredi sıfır altmış dokuz faiz oranı, yüzde on peşinat miktarı, on beş yıl vade imkanı bulunan, taksitleri hane gelirinin yüzde kırkını geçmeyecek olan, ilk üç yıllık süreçte taksitlerin bir bölümü Hazine ve Maliye Bakanlığımız tarafından karşılanacak olan Yeni Evim projesinin milletimize hizmetine sunuyoruz. Bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu projenin kanuni alt yapısını sağlayacak olan kanun teklifimizi e, inşallah gündeme alacağız. Değerli milletvekilleri, her kabine toplantımız, milletimiz için gece gündüz demeden çalıştığımız icraatlarımız, insanımızla gururla paylaştığımız müjdelerimiz olarak tarihe geçiyor. Son olarak dünkü Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplantımızın sonrasında Cumhurbaşkanımız eserlerimizi ve müjdelerimizi, yeni müjdelerimizi milletimizle paylaştı. Bu kapsamda vergi daireleri, gümrük müdürlükleri, Sosyal Güvenlik Kurumu, belediyeler, il özel idareleri, yatırım izleme ve koordinasyon başkanlıkları gibi kurumlarımızın kamu alacaklarını yeniden yapılandıran bir kanun teklifi için çalışmalara başladık. Bu teklifle vatandaşlarımızın ve şirketlerimizin vergi ve prim yükümlülükleri başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarımıza olan borçlarının gecikme cezalarını kaldıracağız. Yapacağımız düzenlemeyle tüm bu borçluları belirli bir oranla güncelleme ve taksitle ödeme imkanı getiriyoruz. Davalı vergi ve prim dosyalarında da taraflara ihtilafları sonlandırma fırsatı veriyoruz. Teklifle matrah artırım ve işletme kayıtlarının düzeltilmesinde hedefliyoruz. Yine K Y K borçları ile ilgili olarak yeniden yapılandırma imkanı getiriyoruz. Yine iki bin liranın altındaki e, vergi borçları ile ilgili olarak bu borçların tahsilinden vazgeçen ve daha ve trafik ceza puanlarının silinmesiyle ilgili olarak iki buçuk milyon sürücümüzün ceza puanının silinmesini öngören ve on bine yakın ehliyetin iadesini sağlayan kanun teklifimizin hazırlıkları devam ediyor. Milletimizin ve tüm İslam aleminin mübarek üç aylarını kutluyor. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.